24 Haziran Salı günü BİM'e birbirinden harika indirimler geliyor. Aşurelik buğday 24 lira 75 kuruş. Haşlanmış bakliyat çeşitleri 29 lira 75 kuruş. Hazır aşure 28 lira 50 kuruş. Aşure 47 lira 50 kuruş. Aşurelik küp kesik kuru incir 49 lira. Aşurelik çiğ yer fıstığı 52 lira 50 kuruş. Kırık ceviz içi 189 lira. Soyulmuş çiğ badem 89 lira. Kıyılmış fındık 64 lira. Lokmalık kuru incir 99 lira 50 kuruş. Dolmalık fıstık 79 lira 50 kuruş. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Karanfil 19 lira 50 kuruş. Kuş üzüm 37 lira 50 kuruş. Kabuk tarçın 27 lira 50 kuruş. Hindistan cevizi 38 lira 50 kuruş. Altılı kapaklı aşure kabı 27 lira 50 kuruş. Onlu alüminyum aşure kasesi 27 lira 50 kuruş. Altılı desenli aşure kasesi 55 lira. Basmati pirinç 77 lira 50 kuruş. Bulgur çeşitleri 34 lira 50 kuruş. Baldo pirinç 335 lira. Makarna çeşitleri 14 lira 75 kuruş. Dörtlü margarin paket 105 lira. Antep fıstıklı fitil lokum 69 lira 50 kuruş. Sekizli ekmek lavaş 22 lira 50 kuruş. Gevrek ekmek fibre 69 lira. Yeşil zeytin 110 lira. Siyah zeytin 125 lira. 1 litre natürel sızma zeytinyağı 199 lira. %100 limon suyu 22 lira. Bebek bezi aylık paketler 245 lira. 16'lı kağıt havlu 179 lira. 40'lı tuvalet kağıdı 249 lira. 5 litre çamaşır yumuşatıcı 105 lira. Yoğun kıvamlı çamaşır suyu 95 lira. 18'li hijyenik ped 69 lira. 30'lu günlük hijyenik ped 39 lira. Sıvı bulaşık deterjanı 39 lira 50 kuruş. Yapışkanlı silikon dekolte sütyen 189 lira. Göğüs dikleştirici gizleyici bant 109 lira. Dikişsiz uzun bakser kadın 59 lira. Damla başlıklı biberiye lavanta bakım yağı 99 lira. Biberiye lavanta saç suyu 99 lira. Göz dudak kaş kalemi çeşitleri 99 lira. Kadın erkek deodorant 49 lira. Şampuan 89 lira. Saç kremi 89 lira. Saç protein 69 lira. Rolon 49 lira.
Islak havlu 25 lira. Onlu pratik kadın çorap 105 lira. Onlu erkek çorap 109 lira. Elektrolit cihaz 159 lira. Elektrolit yedek 99 lira. Sinek kovucu vücut losyonu 85 lira. Aşurelik meyve karışımı 79 lira 50 kuruş. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olup en güncel indirimlerden haberdar olmayı unutmayın. Hoşça kalın.